Merhaba arkadaşlar, şu an yine göremiyorsunuz. Aynı şeyi tekrar edeceğim diğer videomdaki. Çünkü diğer videoyu yanlışlıkla kapatmışım bir ara. Onu sildim. Hmm. Bir sonraki videomda size monsterlerimi tanıtacağım. İki tane monster tanıtımı olacak. Evdeki oyuncaklardan birkaç tanesini tanıtacağım size. Hmm. Lütfen abone olun çünkü şu an sıfır abone var. Gerçekten çok üzgünüm, lütfen. Kötü yorumlarda bulunmayın. Bir önceki videomda da bahsetmiştim diyeceğim ama o videoların hepsini silmek zorunda kaldım çünkü yüzümü göstermiştim. Bu videolarda açıklayacağım. Yüzümü asla göstermeyeceğim. O göstersem bile onları keseceğim. Sadece en sonunda iyi, iyi oyunlar derken sadece benim bir, bir şey gözükecek istiyorum. Görürsünüz. Göstereyim. İki dakika. İki dakika hemen geliyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Hepinize iyi videolar. Umarım siz de videolarımı sevmiş, abone olmak istemişsinizdir. Hepinize görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Benden de